Ne yapıyorsun ya?
Nasıl yani? Doğa temiz emzik bulamadım. Hayat ablayı da uyandırmayayım dedim. Ne oldu ki?
Arkanı döner misin? Ya ne bakıyorsun yüzüme? Arkanı döner misin dedim. Dön. Hadi dön.
İyi tamam. Sanki ilk defa görüyorum.
Ne dedin?
Hı?
Bir şey mi dedin?
Yo. Demedim.
Dedin dedin Fatih. Mırıldanma da söyle.
Ya iyi tamam. Yani sanki ilk defa seni duştan çıkmış bornozla görüyorum dedim.
Fatih, bak bir daha benim olduğum yere kapıyı çalmadan girme, tamam mı?
Emredersiniz.
Temiz emzikler de steril makinesinin içinde. Yani bunu akıl etmek bu kadar zor olmamalı.
Tamam sağ ol.
Rica ederim. Bahaneye bak ya. Gözünün önündeki şeyi görmüyor.